Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber lokumla keyif yapma videosu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi lokumla şu anda yatıyoruz. Gel lokum. Ay ablacığım, ablacığım. O benim canım. Isırırken de acıtmıyor arkadaşlar. Bakın ağzından çıkardı hemen. Yalamaya başlıyor. Görüyor musunuz? Durun bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar. Bakın lokum beni ısırıyor. Ama acıtmıyor. Çünkü o ısırmıyor. Isırmış gibi yapıyor. O benim canım. Oo. Yatalım mı şimdi onunla arkadaşlar? Evet diyenler aşağı yorumlara evet yazsın. Hayır diyenler aşağı yorumlara hayır yazsın. Bay bay.